Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Meyve Risalesinden altıncı meseleye gelmiştik. Denizli Hapishanesi'nde mahkumlar için yazılan bu on birinci şua adı Meyve Risalesi ve on bir meseleden meydana geliyor. Biz altıncıya gelmiştik. Risale-i Nur'un çok yerlerinde izahı ve kat'i hadsiz hüccetleri bulunan iman-ı billah rüknünün binler külli bürhanlarından bir tek bürhana kısaca bir işaret diye başlayan, burada Allah'ın varlığına, birliğine, efendim okunan, e, okullarda okutulan kitapların, fenlerin nasıl işaret ettiği anlatılıyor. Yalnız <clears throat> bir giriş olarak burada bazı hatıralarla beraber e, her Müslümana ne düşüyor, e, bunu da bir ifade etmek istiyorum. Şimdi benim İzmir'de tanıdığım abilerimiz, arkadaşlarımız var. Ben onlardan e, seyahatlerde, yolculuklarda çok şey öğrendim. Hani yapım itibariyle hemen insanlarla irtibat kurmak, bir şey anlatmak, e, böyle bir e, girişken bir yapım yok. Ama e, onlar çok şey öğretti ve zaman zaman o onların e, yaptıkları gibi yapmaya çalıştım. Şimdi mesela diyelim Karabağlar, İzmir Karabağlar'da bir Gürbüz abimiz var. Halktan bir insan. Ama bu hakikatleri, bu meseleleri tanıdıktan sonra yani Karabağlar'da girmediği, uğramadığı dükkan yoktur. Tanışmadığı insan yoktur neredeyse yani. Mesela her ezan okunuşta benim görebildiğim camiye giderken muhakkak yolda giden, karşısına çıkan kim olursa mühim değil. Bak ezan okunuyor, hadi camiye gidelim der. Pek çok insanı böylece götürmüştür. Bakın. Ve bugüne kadar da diyor, sana ne kardeşim, benim namazımdan sana ne diyen hiç kimse duymadım. En fazla şöyle olur. E, işim var abi, iyi olurdu ama e, inşallah bir gün biz de başlarız. E, şimdi e, müsait değilim. Yani bir mazeret göstererek, hatta mahcup olarak Karşılık veren insanlar var. Pek çok insan, hiç ümit etmediğin insan, peki ama ben bilmiyorum ki. Tamam gel benim gibi abdest al. Caminin şadırvanında abdest alalım. Bana bakarak sünnetleri kılarsın. Zaten farzı imamın arkasında kılacağız. Eğer, ben ondan çok duymuşumdur, her Müslüman böyle yapsaydı bu ülkenin yani pek çoğu bugün camilere gider gelir olurdu. Bazıları hiç bilmiyor, bazıları çekiniyor, ne yapacağını bilmiyor. Halbuki gel gidelim kardeşim bak ezan okunuyor dediğiniz zaman efendim mutlaka size müsbet bir şey veriyorlar. Veya adam hiç alakası yoktur, gelmek istemiyordur. Yine de sizi kırmadan, hakaret etmeden bir mazeret söyleyip ayrılıp gidiyor. Bu mesele çok mühim ve bizim yapmadığımız bir şey bu. Halbuki ne var, ne olacak yani? Bazıları hakaret etse bile ki eden yok diyor. Ne olur? Bizim onunla çok yolculuklarımız oldu. Mesela bir sefer İzmir'den çıktık, Turgutlu tarafına gidiyoruz. Trafik polisleri çevirmiş, bekledik. Bize ceza yazdılar. Neden dedi? E, muamelelerinizi yaptırmamışsınız. Ya nasıl olur? Bir hafta olmadı daha ben, siz bir yanlışlık var. Açtılar, onlar yanlış yere bakmış. Yani bir, birkaç sene önceki şeylere, muamelelere bakıp olmadı zannetmişler. Halbuki bir sayfa sonra o muamelelerin hepsinin yapıldığı görülüyor. Bu sefer mahcup oldular, cezada yazmışlar. Onlara dedi ki beş var mı beş? Önce anlamadılar. Yani beşli tabanca, işte yedili falan gibi bir şey anladılar. Polis oldukları için. Yok yok diye, yani beş var mı? Dedi. Gülümsediler. Bak dedi, hakkımı ancak öyle helal ederim yani. Beşi kılın, hakkım helal olsun. Ben bu cezayı da öderim, ne olacak yani. Şimdi bakın bu ne var bunu söylemede hep çoğumuz çekiniriz. Halbuki onlar da gülümsediler. Abi çok doğru söylüyorsunuz. Bak yaşımız da şey oldu, aslında bizim de namazlara başlamamız lazım dediler. Bu bir hatırlatmadır. Bir başka gün bir başkası hatırlatır. Yani zaten yüzde doksan işte Müslüman diyoruz yani. Hani siz kalkıp da bir başkasına, hatta bir Müslümana bile zorla git demiyorsunuz. Efendice bir şeyini bulup, münasebetini bulup söylüyorsunuz. Ezan okurken hadi gidelim diyorsunuz. Bunda ne var yani? Mesela bir seferinde Kırkağaç'a gidiyorduk. Aklımda kaldığına göre Hacı Rahmanlar olacak galiba. Bir kasabaya girdik yani. Çok önceden bu, çok eski yani bu anlattığım benim. Benim İzmir'de kaldığım dönemler. seksenli yıllar yani seksen yetmişli yıllar olabilir. İkindi vakti e, namaz kıldık. Birkaç cemaat var yani beş altı kişi var yok. İki, de, iki tane de biz varız. Neyse e, imam e, işte tesbihat e, normal oldu. Ben biraz e, uzun e, tesbihat için kalmıştım.
Dışarıda bir gürültü var. Birisi bağırıp çağırıyor milleti. Allah Allah ne oluyor dedim, baktım. O beş altı cemaati to- to- toplamış abimiz nasihat ediyor onlara. Ya diyor bak beş altı kişi kalmışsınız. Hani nerede gençler yani? Hani hocanın birisi demiş, ey cemaat kısır mısınız, dul musunuz yani? Niye? E hiç genç yok. Nerede bu gençler? E bu gençleri buraya nasıl getireceğiz? Bak hocamız var, imamımız var. Hani ben size bir reçete vereyim dedi. Dinliyorum ben de yani. Merak ettim çünkü bayağı bağıra çağıra konuşuyor yani. Haftada bir çay, on beş günde bir çorba. Ne yani dediler? Gençleri toplayacaksınız. Bir evde, bir yerde camiye gelmeyebilirler. Hocam onlara sohbet edecek, bir çay içecekler. on beş günde bir de bir yemek, bir çorba, bir şeyler hazırlayacaksınız. Orada da daha geniş bunlara ilmihal bilgisi, nasihat, namazın önemi vesaire, gençliğin zararları, dikkat edilecek hususlar, bunları konuşacak. Ya dedi biz bakın hiç genç yok. İki genç gelmişiz. Bizim o zaman yetmişli yıllar, hani onların sonu, ben zaten seksenli yılların başında ayrıldım İzmir'den. Tam senesini hatırlamadığım için diyorum. İki genç gelmişiz. Niye bizimle ilgilenmiyorsunuz? Siz kimsiniz sormadınız bile yani. Ama siz Karabağlar'a gelin, vallahi sizi lokantaya götürün. Bir çay bile, e, buyurun bir çay içelim bile demediniz bize. Şimdi adamlar, herkes sanki suçlu sıraya girdi böyle. Çok doğru söylüyorsun, çok doğru söylüyorsun. Böyle yapmamız lazım diye. Bundan beş altı sene sonraydı. Ben o zaman e, Konya'dayım. Bir grup geziye çıkmışlar. Bir otobüs. Gençler hep yani e, zannediyorum o zaman bir e, üniversite hazırlık dershanesinin öğrencileri geziye çıkmış. Konya, Antalya öyle. Bizim vakfa da uğradılar. Ben orada o zaman bir vakıftaydım. Biraz sohbet edince ne olur dediler. Şeye kadar beraber gidelim. Yani Antalya'ya kadar oradan sen dönersin. Biz oradan İzmir'e geçeceğiz dediler. Peki. Çünkü yolda şeyi ayarlamışlar. Sorular da sorabiliyorlar. Hani ben bir din bilgisi öğretmeniyim esas. Ee, akıllarına takılan, arkadaşları tarafından sorulan işte malum sorular var. Her neyse böyle sohbet ede, ede geliyoruz. Isparta'ya yirmi yirmi beş kilometre falan kaldı tahminen. Öğlen ezanı okunuyordu. Hadi bir köye girelim. Büyükçe bir köy.
Neyse kırk tane genç indi orada yani. Bakın şimdi. Kimisi abdestliydi girdi, kimimiz abdestimizi alıp camiye girdik. Şimdi Gürbüz abinin meselesi aklıma geldi. Bakalım ne yapacak bu insanlar dedim yani. Tesbihatı yapmadan dışarı çıktım daha cemaat dağılmadan. Bakalım ne yapacaklar yani. Yani camide bayağı cemaat var. Ama hiç genç yok. Şimdi böyle arabaya bakıp, gençlere bakıp yollarına devam ediyorlar yani. Siz kimsiniz ya maşallah. Belki içlerinden geliyor. Ama sormuyorlar. Ben daha önceki olaydan aldığım bir cesaretle, böyle şeye pek cesaretim de yoktur. Ya dedim bakın, şu köyden bir tane genç yok. kırk tane genç gelmiş burada namaz kılıyor. Hey cemaat, hiç merak etmiyor musunuz? Siz kimsiniz ya? Ne yapıyorsunuz? Böyle geldiniz, kırkınız birden namaza durdu yani. Biraz konuşunca herkes çok doğru söylüyorsun. Ne olur bizim evde öğle yemeği yiyelim. Ya kollarımızdan tutuyorlar. Zor kurtulduk. Şimdi bizim insanımız böyle yani. Birisinin iyilikte bir rehber yap, rehberlik yapması lazım. Onlara iki tane olsa bir mesaj teşkil edecek söz söylemesi lazım. Ha bakın gençler kılıyor. Gençler namaz kılmaz diye bir şey yok. Ben işte ilk başladım İzmir Üniversitesi'nin öğretmenim. Namazın önemini anlatıyorum, anlatıyorum, anlatıyorum. Vaaz eder gibi heyecanla bana öğrenciler diyor ki hocam gerçekten siz namaz kılıyor musunuz ya? Allah Allah. Niye diyorum? Ya işte elli altmış yaşından sonra kılarsın namazı yani. Öyle şey olur mu çocuklar? Bizim elimizde senet var mı yani? İnsan işte on beş yaşına girince, bülûğ çağına erince herkesin üzerine farz. Hatta yedi yaşında bile çocuklarımıza önce söylememiz gerekiyor. on yaşında biraz daha ağır şekilde söylememiz gerekiyor. Farz değil bakın, alıştırmak için o. Zaten on beş yaşında farz. Şimdi <clears throat> bunu söylemezsek, hatırlatmazsak din nasihattır. Eddin en nasiha, en nasiha, en nasiha Efendimizin sözleri var. Yani hapishanede de olsa, sokakta da olsa, çarşıda da olsa, yolda da olsa bunların insanlara hatırlatılması lazım. Yani. Şimdi bir dönem gerçekten çok sağa sola gidiyoruz. Öğrencilik dönemimiz, yeni mezuniyet dönemlerimizden bir arkadaşımızla arabalar, eski arabalar tamir için tamirhanelere giriyoruz. Şimdi tamirhanelere giriyorsun, bazen iki saat, bazen yarım saat, bazen üç saat bekliyorsun. Orada da bir sürü çalışan gençler var, çırakları var, ustalar var yani. E hep böyle bekliyorsun. Bekliyoruz, bekliyorlar yani. Ama bir arkadaşımız vardı. Yani O hemen onlarla konuşmaya başlar. İşte e, namaz kılıyor musunuz gençler? E yok, yok canım, sizin yüzünüzde bir nur var. Ha, annem kılar, ninem kılar, gördün mü belli zaten yani. Ondan sonra başlar mesela birisinin <clears throat> elinden tutar o yağlı şeyli el. Ama çalışan el yani. Allah Allah! Şu ele bak ya. Yani yeni bir şey keşfeder gibi. Hakikaten el çok mühim. El Allah'ın harika bir sanatı yani. Şu baş parmak, yani medeniyet baş parmağa bağlı belki de yani. Baş parmak olmasa siz bunlarla tam bir iş yapamazsınız. Buradan alır, kitaplardan, Sızıntı dergisinden, oradan buradan neler okumuş, ne biliyorsa yani, kendi e, lisede okurken bil, oradan dünyanın dersini, tevhid dersini çıkarır. Zaten Risale-i Nur okuyan, yani biz ilimleri hani üçe ayırıyoruz, nazariyat, e, tatbikat, hikemiyattır. Risaleler hikemiyattır yani. İlimlerin hikmet yönü, hikmetleri. Kainatı bir kitap gibi okuma, Allah'ın sanatlarını bir kitap gibi okumadır zaten. Oradan bir başlar, efendim muhakkak o iki üç saat oturduğumuz yerde birkaç kişi tamam abi der, hadi bugün öğleyi kılalım, ikindiyi beraber kılalım. Daha sonraki ziyaretlerde de ne yapıyorlar, ne ediyorlar sorar. Böyle kazanılmış çok insanımız vardır. Herkese bir iş düşüyor. Hepimizin yapacağı bir şey yok. Çok zor değil bunlar. Ama alışmadığımız için, çekingen davrandığımızdan dolayı maalesef bunları e, tam e, yerine getiremiyoruz. Yani hapishane hayatı da öyle. Üstad Hazretleri işte Meyve Risalesini yazmış. Orada da onlara nasihatlarda bulunuyor. Önce tabii tevhid dersleriyle, işte namaz meseleleriyle, işte gençliğin taşkınlıklarından nasıl kurtuluruz bunlarla başlamış. E bizim de beş aylık bir e, süremiz, dönemimiz, dönemimiz var yani. Orada e, bizim de karşılaştığımız e, gençler oldu. Mesela ilk gittik. E, ben daha önce hapishaneye çok vaaza gidip geldiğim için biliyorlar az çok. Yani biz diyoruz ki ya kitap okurken oldu bir hafta sonra bizi nasıl olsa bırakmaları lazım. Efendim e, bir e, sıkı yönetim geldi arkadan. Hadi askeriye e, taşıdılar. O arada biz ya diyoruz ki illa kökten kazıtıyorlar. Yani gelen herkes tıraş ediyorlar. Onlar da haklı. Hani bit pire olmasın işte başlarda düşüncesiyle. Biz de rica ediyoruz yani Bir, iki, bir gün gene artık oturdular. Berberler saçımızı kesecek. Oradan bir delikanlı dedi ki o, o, bu hocaların başını tıraş etmeyeceksin. Genç birisi. Tamam. Tamam Zeki abi dediler. Allah Allah. Kim bu Zeki? Zeki Kamalı diye Tire'den e, bir delikanlı. Dağda çobanlık yaparken bir namus meselesinden elindeki sopayı efendim karşısındakinin kafasına vuruyor. Adam da ölüyor. Yani devlet memurunu kır bekçisi olduğu için şeyden idam veriyorlar. E, ağır tahrikten efendim idamdan müebbete düşürüyorlar. E, yaşı tutmuyor, daha on sekize girmemiş o zaman. Yani on sekiz seneye düşürüyorlar. Ama çok beyefendi, herkesin saygı duyduğu da birisi. Dağdan bir çoban ama ruhu temiz bir insan. Sahip çıktı bize orada yani. Sonra efendim ya bana Kur'an öğretin, namazı öğretin. Sonra ziyaretine gelen babasına, babacığım bak eğer namaz kılmazsan biz hayatımızı boşa gel. Allah'tan bu hapishaneye düşmüşüz biz. Affedersiniz, hayvan gibi gelip hayvan gibi dağlarda çobanlıkla ömrümüzü geçecekmiş. Ne olur babacığım namaza başlasan. Küçük kardeşin ne olur onu İmam Hatip'e gönder. Yok bizde bir bilen eden yok, gitsin. E biz bunlara e, şahit olduk. E aynı şekilde daha sonra bizi e, tecride attılar. E, Dinar canavarı diye meşhur. Aslında ruhen öyle bir insan değil. Efendim, Aziz Güçlülerle de beraber kaldık. Şimdi konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Ya dedi ki benim bu kadar şeye girdim, istemeyerek girdim. Sen benim hayatımı bilsen efendim nasıl ben buralara düştüm? Bu kadar cinayetlerin içinde bulunduk ama nasıl sürüklendim yani? Peki Müslümanlığa göre olsa nedir yani bunun hükmü? Ben dedim Müslümanlığa göre bir insan e, bir başkasını öldürdüğü zaman haksız öldürmüşse devlet sorar. Bunun cezasını mı verelim? Siz affediyor musunuz? Veya diyet mi istiyorsunuz? İslam'da böyledir yani. E, affediyoruz derse hiç kimse dokunamaz. Allah'a kalmıştır. Ahirette cezasını çeker. Bakın bu kan davalarını önlemek içindir. Niye? Kendin affettin adam. Zaten affetmeseydin cezası verilecekti. Affettikten sonra kaldırıp adamı öldürmeye kalkmazsın herhalde. Kan davası olmaz yani. İkincisi diyet istiyorum diyorsanız hüküm nedir? Yüz devedir. Onun malından, mülkünden, yakınlarından alır. Yoksa devlet verir. Ve böylece kan davaları gene önlenmiş olur yani. Yok ben bunun cezalandırılması istiyorum derse cezası neyse o verilir.
Dedi ki ya böyle olsaydı dedi biz ne işimiz vardı bizim buralarda? Dedim Aziz abi yani e nasıl bir şey bu? Yani siz neden düştünüz oraya? Dedi ben asker dedim. İşte gelmişler onların yakınlarından birilerine kötülük yapmışlar. Mahkeme bunlara e, ceza vermiş. Arkadan efendim bir af çıkmış, haydi. Ya diyor bana mı sordun neden affettin yani diyor. Bak İslamiyet affederse mağdur, mazlum taraf affediyor. E sen bana mı sordun diyor yani. Tamam affettin. E adam biz aynı köyde nasıl yaşayacağız? Aynı kasabada nasıl yaşayacağız? Yüz yüze nasıl geleceğiz? Şimdi adamı affediyorsun bir de benim karşıma dikiyorsun. Dikmekle kalmıyor. Bir de bana yan bakıyor, haber gönderiyorlar. Senin de ben ne yapayım dedi. Şimdi ben namuslu, onurlu bir adamım. Ben ne yapayım? Söyle bana dedi yani. Silahımı aldım, dağa çıktım. Hatta oğlum yeni doğmuştu. Ben nasıl olsa ölürüm diye adını Aziz koydum, çıktım dedi yani. Şimdi ondan çok sohbetlerimiz vardır. Hatıralarını yazdığını söyledi. Geçen sene e, torunu vasıtasıyla aradı. Ben tabii unutmuş gitmiştim ya. Hani ismen hep aklımdaydı ama görüşmemiz olmamıştı yani. Şimdi bunların hep düşünülmesi lazım yani. Yani yeni kanunlar çıkıyor, şu oluyor, bu oluyor. Bizim kültürümüzden, İslam'dan gelen güzellikler de var. Bunlar hesaba katılması lazım. Neyse. Ama hapishanede de olsa insanlarla oturup konuştuğunuz zaman efendim ister istemez sizin dini bir yönünüz var zaten. Onun için hapse gelmişsiniz. yüz altmış üçüncü maddeydi o zamanki bizim kitap okuyorduk gene böyle. Şimdi bakın televizyondan şimdi bu okuduğumuz o zaman suçtu bunu okumak. Bir araya geldi birkaç okuduğumuz zaman gizli örgüt kurmak diyorlardı. Şimdi de başka paralel örgütler uydurdular da. Şimdi o zaman onu diyorlardı. Ama bakın bütün bunlar olması lazım diyorum ben. Herkesin bir böyle bir bir aylık hani bir suçtan dolayı değil de böyle bir mahkum gibi hapishaneye de görmesi lazım. Yani insanların durumları nedir? Toplumu derinden tanımak için bunlara ihtiyaç var. Ama kader sevk etmiş, Üstad da Meyve Risalesini yazmış.